-5'te ne işin var dışarıda teğmenim ya? Hesabını veremeyeceğimiz hiçbir şey yok evelallah. Herkese cevabını veririz. Gel içeri hadi gel. Ya gel içeri gel bak çay söylüyorum ha.
Gelmedi değil mi daha? Abi bize gidin işinize bakın falan dedi de. Yani 3 saat çocuklarla ne olur ki abi?
Teğmenim her yiğidin bir yoğurt yiyişi var da. Sen telaş etme boş ver ya.
Hayır abi o değil de yani şimdi bizimkiler biraz yüz buldularsa tamamdır yani. Hepimizin cemaziyel evvelini sayarlar.
Ulan adamları devlet celbetmiş getirmiş buraya ya. Senin ne sorumluluğun var ki?
Neyse abi saat 10'u geçti. Birazdan uyursa azıcık nefes alırız bari.
Uyumaz.
Ha?
Mevlüt Binbaşı'nın uyuduğunu gören olmadı komutanım.
Tabii canım. <laughs> Uyumuyor yani. Oldu.
Osman bu sefer sarmıyor, doğru söylüyor komutan.
Mevlüt Binbaşı daha henüz üsteğmenken komando taburunun pusu timine komutan olarak tayin edilmiş. O gece
9 şehit verdi.
Orada neler olduğunu onlardan başka hiç kimse bilmiyor. Ama bildiğimiz şu ki cehennem binbaşı Deli Mevlüt o günden sonra bir daha asla uyumamış.
Ya bu olur mu öyle şey ya? Yani hani tıbben imkansız yani. İnsan ölür ya. Delilik bu.
Tevekkeli değil zaten adama deli diyorlar ya Teğmen.
Ulan kaç saat oldu bu ayıbanlarla ne diyor ya? Gidip bir baksak mı Teğmen'im?
Vallahi tavsiye etmem komutanım.